Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Bu dersimizde Durmuş Yazıcıoğlu'nun Hasan Çakı Efe'den derlemiş olduğu İzmir Bergama yöresinden Gerizler Başında isimli eserin notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda biliyorsunuz dersini yaptım. Yoğun bir şekilde zeybek mızrabı kullanılan güzel bir eser bu. Gerizler Başı. Bunu daha önce İzmir Valiliği için hazırlamış olduğum İzmir Türküleri isimli hem İzmir'in tanıtımını da içeren albümde seslendirmiştik. Benim ismimle arayacak olursanız YouTube üzerinde bulabilirsiniz. Benim sanatçı sayfamda hem Bergama yöresinin tanıtımını da içeriyor. Güzel bir eserdir. Çalmanızı arzu ederim. Bu notayla sadece nota solfejini okumuş olacağız. Ama yöre mızrabı uygulamaları için mutlaka ders linkini takip etmenizi, dersini takip etmenizi tavsiye ediyorum. Video bilgilerini bu yüzden kontrol edin. Eser dört dörtlük ve hemen referans sesimizi alarak okumaya başlayalım. Es. Fa, sol, la, la, do, si, la, si, la, la. Burada hemen başta belirteyim arkadaşlar. Hani donanımda beş komalık si bemol koymuş. Bu eserin içerisindeki bütün si'leri kapsadığı için e, tiz bölgede de e, si bemol kullanılması gerektiğini anlatıyor. Fakat e, bu eserin icrasında yukarıda e, kullanmış olduğumuz si komalı olan si, e, o yüzden komalı okudum. Orada beş komalık bemol kullanmıyoruz arkadaşlar. Bunu belirteyim. Si bemol iki koma olarak konulmuş olan bağlamamızdaki perdeyi kullanacağız. Yani la perdesinden iki perde sonra olan perdeyi kullanacağız. Yeniden alıyorum ölçümüzü. Es. Fa, sol, la, la, do, si, la, si, la, la. Sol, la, la, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, mi, re. Mi, fa, mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la. La, si, do, la, si, la, la. La, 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 la. Hemen devam edelim. Düşman galip gelmiş bölümünden. Burada da aynı şey geçerli yukarıda si için. Es. Fa, sol, la, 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 si, la, si, la, la. Sol, la, la, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, mi, re. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la. La, si, do, la, si, la, la. La, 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 la. Ve son satırdayız. Mi, fa, mi, mi, re, re, do, mi, re, re, do, si, la, la. La, si, do, la, si, la, la. La, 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 la. Evet, eserimizin notalarının solfeji bu şekilde arkadaşlar. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.